Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oynayanlar savunmada, Fenerbahçe taraftarda bu ikilinin performansı iki yeni transferi Carlos'u merakla bekliyor.
Bu akşam Fenerbahçe Rizespor maçının tepki videosuyla sizlerleyim. Yeni transferlerden Milan Skriniar ve Carlos'u ilk defa birlikte göreceğiz ve aynı zamanda ilk defa ilk 11'de oynayacaklar.
Bir başka yeni transfer Anderson Talisca'da yedek kulübesinde sarı lacivertliler değerli izleyiciler.
Bakalım yeni transferlerden sonra Fenerbahçe'nin oyunu düzelecek mi? Kadro kalitesindeki değişiklikler göz önünde olacak mı?
Karşılaşmaya Çaykur Rizespor başlayacak.
Kritik bir maç. Rizespor'a karşı iyi bir oyunla maçı kazanmamız gerekiyor.
Topun başında Çaykur Rizespor'da Burak Kaplan
Çünkü bu hafta Galatasaray rakibimize 6 puanlık farkın kapanma ihtimali var.
maçın hakemi ilk düdüğü çaldı ve mücadeleye Çaykur Rizespor oyuncular başladı.
Zor bir deplasmana gidecek Galatasaray. Maç başladı. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.
Ben Ali Okancı maçın karşısına geçti Höyer.
Let's go!
Papanikolaou. Tekrar Höyer. Höyer bıraktı Olawoyin'e. Olawoyin. Ali Sov'a. Ali Sov. Şutunu attı, mükemmel gol.
Ananı satayım. Oha!
Ali Sowe. Çaykur Rizespor öne geçiyor Fenerbahçe karşısında.
Oha! Hayvan mısın lan?
Mükemmel bir gol attı Ali Sowe. Fenerbahçe karşısında Çaykur Rizespor'u 1-0'lık üstünlüğe taşıdı değerli izleyiciler.
O davulu sana sokarım ha kabra!
Ligdeki 8. golünü attı Ali Sowe.
10 numara gol attı.
İşte Olawoyin böyle buldu Ali Sow'u, düzeltti, hemen vurdu ve topu ağlarının önüne bıraktı Ali Sowe.
<laughs> Carlos aferin maşallah, aferin Carlos, aferin maşallah, açılışı yaptım bile, aferin.
Uzak köşeye doğru nefis bırakıyor. Çok şık bir gol Ali Sowe'dan.
Hoppala.
Fenerbahçe 0, Çaykur Rizespor 1.
Aynen böyle izle kardeşim. Umarım sezonun sonuna kadar izlemekte kalmazsın Carlos. Fred bu sezon çöp olmuş. Maçın daha başı. Bir şey söylemiyorum. Çok fazla ağır konuşmak istemiyorum. Ama çok basit hatalı bir gol yedik.
Çaykur Rizespor'un formda isimlerinden biri Ali Sowe.
Gol mükemmel. Ben adamı tebrik ediyorum.
Maçtaki ilk şut böylelikle golle sonuçlanmış oldu değerli futbol severler.
Helal olsun. Helal olsun. Adam müthiş bir falsoyla ceza sahası çizgisinde direkt kaleciyi mağlup etti. Fred'in o topa müdahale edememesi, Carlos'un o topa basit bir şekilde izlemesi pahalıya mal oldu.
8. golünü attı. Çaykur Rizespor'un Gambiyalı oyuncusu.
Bir şey söylemeyeceğim. Neyse maçın başı diye bir şey söylemeyeceğim.
Oğuz.
Zaten ne olsa maçın başta bize geçiriyorlar anasını satayım. Ne olsa maçın başında oluyor.
Diego Carlos.
Maç başlamıyor, gol yiyoruz anasını satayım.
Tekrar Edin Dzeko. Duvar pası denedi Kostic'le. Araya giren Mithat topu kazandı. Mithat dribling halinde.
Orta sahamız çok boş. Bayağı boş.
Raşit Gezal. Gezal pasına.
Hayır!
Akintola geriye. Alisson.
Ya siktir lan!
Ağlarda gol!
Siktir lan! Siktir lan! Siktir lan! Sokarım oynayacağım oyun içine!
Alisson yine sahnede. Çaykur Rizespor farkı ikiye çıkarttı değerli izleyiciler.
Şerefsiz! Şerefsiz! Bu ne lan?
Alisson yine sahnede. İkinci şutunda da golü buldu Gambiyalı. Fenerbahçe 0, Çaykur Rizespor 2.
Lan şaka mı bu?
Savunmadan seken top Fenerbahçe ağlarına gitti. Farkı ikiye çıkarttı Çaykur Rizespor.
Burada
Burada fol var da bu fol geçti kardeşim, geçti. Orası geçti.
Fenerbahçeli oyuncular sonrasında Ghezzal'ın havalandırdığı top.
Offside da yok. Ananı satayım, offside da yok.
Akintola, Ali Sowe ve savunmadan seken top İrfan Can'ın üzerinden geçip ağlarla buluştu.
Oy. Süper atmış. İki gol de süper attı.
Kendisinin ve takımının ikinci golünü böyle attı Ali Sowe.
Şok. Şok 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 abi, şok.
7 ve 13.
Ya ben şunu merak ediyorum.
dakikalarda gollerde
Yani sen üçlü defans oynuyorsan senin orta sahanın kalabalık olması gerekiyor değil mi?
2-0 önde Çaykur Rizespor düşerken aldı. Amrabat,
Mantıken. 3-4-1-2 oynuyor Fenerbahçe. 3-5-2 de oynayabilirsin. Senin üçlü stoperde oynuyorsan orta sahanın kalabalık olması lazım. Hey mi de tekrar orta sahan nerede senin?
Skriniar,
Puh! Nerede ulan orta sahan? 13 dakikada 2 gol geçirdiler bize.
Amrabat tekrar Levent,
Sonra ben konuşuyorum. Hala Fenerbahçeli değilsin.
Diego Carlos,
Hadi lan oradan. Takımın haline bak. Hepsi canlı bomba gibi oynuyor.
yerden Edin Dzeko yerde kaldı. Mochi'nin faulü var. Serbest vuruş kullanacak
Fenerbahçe'nin en az 4 atacağı bir maç diyorum ben. 2 tane onlar geçir. Biz 4 tane bize geçirmezlerse iyi olur. İnşallah skor tam tersi olmaz. İnşallah ya Rabbel Alemin, inşallah olmaz.
Milan Skriniar.
İki goller de temiz, kimse gollerine de bir bok aramasın.
Oğuz, Edin Dzeko, Szymański, Szymański'den Dzeko'ya, Dzeko'dan Oğuz'a, Oğuz'un ortası arka direğe doğru.
İki goller de tertemiz abicim. Atamayanı atarlar abi. Atağımız yok kendine. Ne atamayanı atarlar.
Kostic indirdi, savunmada Mochi bir kez daha karşıladı.
Atağımız yok. Nereye atacağız anasını satayım? Şaka gibi ya. 15 dakika 2-0 gerideyiz Kadıköy'de.
Amrabat indirdi Diego Carlos'a.
Stadın yarısı boş.
Fred, Levent,
Tamam. Allah'ım. Ben ağzımı bozmayacağım Allah'ım.
Diego Carlos,
Tamam. Tamam, sakin. Hiçbir şey yaşanmamış. Hiçbir şey olmamış. Sakin oluyorum. Hiçbir şey olmamış.
Skriniar,
Ev dağılmadı.
Milan Skriniar yükseltti sol tarafta Kostic'e doğru.
Hiçbir şey olmadı. Sakin oluyorum. Skor 0-0 kardeşim. Devam ediyoruz.
Kostic, top dışarıda, out.
Tamam. Hiçbir şey olmadı. Yeniden başladık maça. Hadi sizi seviyorum. Maçı çevireceğiz.
Kale vuruşu kullanacak Çaykur Rizespor değerli izleyiciler.
Tamam, ben sakin kalacağım. Yine sinirli bak. 2-0 yine sinirlenmeyeceğim. Tamam, hadi çevireceğiz. İnşallah. İnşallah. Rize Spor mükemmel top oynuyor abi.
Tekrar Akintola.
Mükemmel top oynuyorlar.
Etrafı çok kalabalık, aradan bıraktı Høyer'e. Şimdi Olawoyin. Hacı Ahmetoviç. Sağ tarafta Ghezzal. Kaleye bak.
Hayır.
Raşit Ghezzal baktı İrfan Can.
Ananı satayım.
Köşeden çıkarttı topu. Olawoyin. Çalım düşündü.
Abi ne oluyor ya?
Hakem Olawoyin'e doğru gidiyor. Kendisini aldatmaya yönelik bir hareket olduğu görüşünde ve sarı kartı gösterdi Olawoyin'e.
Yok abi yok. Rize Spor kaldırmış.
Rachid Ghezzal'la tehlike yarattı.
Üçüncü bacağıyla saldırıyor. Adamlar süper oynuyor.
Çaykur Rizespor İrfan Can Kalesinde geçit vermedi bu kez.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok abi. Temiz pozisyon.
Devamında da Olawoyin bu hareketinden sonra sarı kartı gördü Burak Pakkan'dan.
Gezal az daha yapıştırıyordu abicim.
Skriniar.
Son anda İrfan Can çıkardı. Yemin ediyorum Rize Spor takdire şayan bir 20 dakika oynuyor şu ana kadar.
Edin Dzeko.
Ben bu Rize'nin şu an çok korkuyorum.
Oğuz bıraktı tekrar Dzeko. Baktı içeriye. Ön direkte Samet karşıladı Rize Spor savunmasında.
Adamlar oynuyor abicim. Adamlar oynuyor.
Oğuz yerde. Akintola'nın faulü var.
Sakin sakin sakin, iki adam kafası çok kötü çarpıştı. Yemin ediyorum Rize Spor Fenerbahçe'den daha güzel oynuyor.
Tolay Oğuz sakatlık yaşıyor.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Buyurun, sahne sizin. Sahne sizin derken yanlış anlaşılma, Rize Spor'a söylemiyorum sahne sizin, adamlar bize geçiriyor.
Rize Spor oyuncusu Galatasaray Burak Pakkan'a.
Yani siz görün, siz yorumlayın, sahne sizin demek istiyorum.
Oğuz Akkaya.
Tamam. Böyle bir şey olamaz. Adamlar acımıyor abi, adam süper bastırıyor. Şu anda Ali Sowe yerde az önceki pozisyondan dolayı sakatlık yaşadı. Ben şunu merak ediyorum.
Koçi tuttu elinden.
32. dakikaya girdik.
Kaldırdı takım arkadaşını.
Şimdi kardeşim, bu Fenerbahçe mücadele yok sahada.
Taç kullanacak Fenerbahçe.
Fenerbahçe 0. Geçsin önce bunları.
En-Nesyri aldı topu En-Nesyri.
Fenerbahçe'nin şu ana kadar ciddi isabetli şutu yok ulan.
Bir ayağından topu çıkardı. Açtı ayağından şimdi Samet kademede.
Ne bekliyor acaba Fenerbahçe? Geçen hafta gibi mucizevi 10 dakikada 3 gol mü bekliyoruz yine?
Samet. Tarık.
Ancak mucize olur zaten. Ya Allah aşkına şu takım nerede?
Skriniar indirdi Höyer.
Ah! Bizim sol kanada bak, bomboş.
Skriniar tekrar.
Bomboş.
Oğuz çevirdi.
Üçlü stoper oynuyor.
Szymański bıraktı Amrabat'a.
Üç stoperimiz şu anda yan yana.
Amrabat. Tekrar Szymański. Szymański ceza sahasına sokulma çabasında Höyer.
Szymański ölü, Szymański ölü. Ölü Szymański. Hadi lan oradan. Kunde ya vallahi billah.
Kostic boşta kalan topu aldı.
Pas veremiyor.
Filip Kostic.
He, aynen aynen. Aynen atarsın, aferin.
Zayıf bir şut.
Aferin ha, 2-1 oldu. Devam edin abi, devam edin. Devam edin. Bu kafayla çok şampiyon. Bırakın şampiyonu, maçı çeviremeyiz zaten. Devam edin siz, aferin. Yani bir kere abicim sen Ronaldo Messi'yi de bu kadroya getirirsen bu takımda futbol zekası bitmiş.
Fenerbahçe'nin ilk isabetli şutu oldu bu aynı zamanda.
Oyun yok sahada, oyun. Sayın 33.
Taç kullanacak Fenerbahçe.
dakikadayız. Rize Spor'un 4 tane net atağı var. 4 tane Rize Spor'un Fenerbahçe'nin sahasında.
Burak Pakkan bu arada kenara doğru geliyor.
Fenerbahçe'nin bir tane yok.
Sarı kartı elinde.
E şimdi gel de bu takıma sövme, gel de bu takımı eleştirme. Puh! Rezil köpekler.
Evet.
Reziller. Allah sizin belanızı versin inşallah.
İki sarı kart.
Ne? Ne? Ne?
Biri Çaykur Rizespor yedek kulübesinde, bir diğeri Fenerbahçe yedek kulübesine doğru kaldırıldı.
Ne?
Skriniar.
Saçmalığa bak ya. Ya kardeşim siz oyun oynamıyorsunuz.
Diego Carlos.
Sadece sahada koşuyorsunuz. Ben de bu evin içinde sürekli böyle gidip gelebilirim. Sürekli bu. Evet.
Fred'le buluşturamadı topu.
Bak ben de sürekli koşuyorum.
Ozan geldi Diego Carlos'a.
Oturmadıktan sonra nefes alamam değil mi?
Şimdi Gezal. Raşit Gezal.
Koşmakla olmuyor.
Bıraktı Hacı Ahmetoviç'e. Yatarak müdahale Amrabat'tan.
Pozisyon yaratacaksın.
Gezal bıraktı dışarıya çıkmasına izin verdi.
Adam gibi çıkacaksın. Gol atacaksın.
Rizespor taç atışını kullanacak.
Skor kendiliğinden dönmeyecek. Haberiniz olsun. Kafanız Göztepe'deki mucizede kalmış. Ben çok iyi farkındayım. Merak etmeyin. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçte elimize verirler. Siz bir gol atmayın, ben sizi göreceğim. En azından şu anda ilk yarı bir gol atmamız gerekiyor.
Bekir Arpacı Rizespor'da kaleci antrenörü sarı kartı gördü. Fenerbahçe'de de Mert Hakan Yandaş sarı kartı gördü değerli izleyiciler az önce.
Ya bu Mert Hakan kim lan? Kim lan şu Mert Hakan? Sürekli durduk yere kart görüyor. Ceza sahasında hav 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 hav. Ne lan ne? Kimsin lan sen? Fenerbahçe kalitesinde bir topçu değilse yıllardır Fenerbahçe sırtından geçiniyorsun lan. Mert Hakan yandaşmış.
Edin Dzeko topu yerde Fred'i var.
Fenerbahçe'ye ne katkın var lan senin 5 yıldır?
Ondan Akintola'ya.
Galatasaray derbilerinde taraftarı gaza getirmekten başka bir boka yaradığın yok senin anasını satayım.
Skriniar dokundu. Ali Sowe, Amrabat. Burak Pakkan'ın üzerine geldi ve serbest vuruş kullanacak Çaykur Rizespor.
Yazıklar olsun böyle yönetime, seni Fenerbahçe kuruluna da üye etmişler.
Samet tekrar döndü Tarık'a. Tarık yolladı ileriye.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Levent.
Lan oğlum, şimdi sahanın kenarında teknik ekip size uyar mı?
Oğuz. Amrabat.
Mourinho'ya bak.
Fred.
Kekolar gibi.
Fred.
Gel otur bari 50 kuruş.
Sıyrıldı Hacı Ahmetoviç'ten. Fred'in Edin Dzeko.
Hadi! Takımın oyun oynamıyor lan.
Dzeko Samet'ten döndü top. Tekrar Dzeko. Dzeko döndü. Edin Dzeko. Yerden ceza sahası. Szymański. Szymański. En-Nesyri ile oynayamadı.
Yok yok.
Araya giren Muçi.
Bu takım ne oynadığını bilmiyor bir kere. Bir kere Fenerbahçe ne oynadığını bilmiyor.
Uzun bir pas Muçi'den. Çok uzağına.
Sıfır.
İrfan Can.
Selepati oynuyorlar.
Ve Skriniar.
Şansa bala bir karambol olsun. Hop vuralım belki gol olur. Ya yok abi yok yok.
Amrabat.
Vizyon yok abi, bir kere vizyon yok.
Levent.
Ne bekleyeceksin? Fenerbahçe'nin şu anda bir kere pas opsiyonuna bakar mısınız Fenerbahçe'nin?
Levent'in pasında topu alan Fred. Fred'den Kostic'e. Kostic.
Fenerbahçe kısa paslarla giderken hop bir anda uzun pas yapıyor, topu rakibe kaptırıyor.
Kostic'ten tekrar Levent'e. Levent baktı içeriye. Levent topu çekti, yerde kaldı, faul.
Sen nereye kime orta açıyorsun? Ya abicim şu kafanın içindeki o beyni bir çalıştır çalıştır.
Mithat'ın faulü var Levent'e. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Yani illa ki sürekli bir duran top olacak. Biz bu şekilde gol mü arayacağız?
Kalktı ayağa Levent. Mithat'ın faulü.
Hiçbir şey söylemiyorum, yazıklar olsun.
İlk yarıda son dakikalar.
Bak abicim yenilebilirsin.
Filip Kostic serbest vuruşu kullanacak Fenerbahçe'de.
Yenebilirsin, berabere kalabilirsin. Futbol zaten 3 aşamalı bir oyun. Bu ayrı bir şey.
Orta geldi. Kafa gol!
İşte bu! Mıdıtekro! Şikrinyar!
Milan Skriniar!
Süper!
İlk maçında attı golü.
Bu!
Milan Skriniar'la farkı 1'e indirdi Fenerbahçe değerli izleyiciler.
Bu! Tam da söyledim abicim. İlk yarı bir gol bulmamız gerekiyor.
Kostic'in kullandığı serbest vuruşta.
Milan Skriniar
Offside. Galiba offside.
şöyle yükseldi, vurdu. Topu Rizalarına bıraktı.
Galiba offside.
Fenerbahçe taraftarına Süper Lig'e merhaba diyor Milan Skriniar.
Bir net görmem lazım. Offside var gibi. Net görmem lazım abi. Bir saniye. Bakmam lazım abi. Offside var gibi.
Fenerbahçe 1, Çaykur Rizespor 2.
Offside var gibi abi. Bir saniye. Gösterseler bir. Ben şunu merak ediyorum bak. Şu offside pozisyonlarda pozisyonu abicim bir net şekilde bize bir hemen gösterin.
Burak Pakkan
Bir kere bakacaksın. Bir kere çizgiyi çekeceksin, insanlara göstereceksin.
VAR incelemesini bekliyor.
5 dakika çizgiyi eğeyim, bükeyim, şöyle yapayım. Geç! Göster lan bana adamın pozisyonu. Ben pozisyon ilk gördüm. Zaten bir kere gösterdiler anasını satayım. Offside gibi. Offside var mı yok mu göreceğiz şu anda. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Offside var mı yok?
Evet, VAR bakıyor pozisyona. Offside'de mi değil mi diye Milan Skriniar'ın pozisyonuna bakılıyor.
Çok karışık ya. Yani turuncu bir pozisyon görmüyorum. Offside olmaya da bilir ikinci baktığımda ama bir
VAR'da Belçikalı hakem Bert Put var.
net bir çizgiyi bir gösterseniz bize.
Pozisyon inceleniyor.
Böyle işte benim en çok korktuğum pozisyonlar bunlar abicim. Pozisyonu bize net açıdan verin. Bir kere sağın üzerindeki kuş bakıştan bir gösterin ya. Golse golü verin abicim. Offside'da offside. Biz içimizde şüpheyle yaşamayalım.
Burak Pakkan diyalog halinde VAR'la.
Verdi galiba.
Evet, VAR incelemesinin ardından offside kararı geldi değerli Milan Skriniar için.
Offside. Offside. Aa! Aa!
Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı.
İlk bakışımda anlamışım. Aa! İlk bakışımda anlamıştım.
Kostic'in ayağından çıktığında Milan Skriniar'ın offside'de olduğunu belirtiyor hakem.
İlk bakışımda anlamıştım. Ya bir kere görmek yetiyordu anasını satayım. Aa!
Spor'un 2-0'lık üstünlüğü devam ediyor ilk yarının.
Cinnet getirtmeyin ya. Hakem şimdi VAR'a gitti. Bir dakika bakayım. Hangi pozisyon için gitti? Penaltı pozisyonu için mi gitti?
Burak Pakkan monitöre gidiyor değerli izleyiciler.
Amrabat pozisyonu için mi? Penaltı pozisyonu için gitmiş. Bir kez daha inceleyelim abicim.
Köşe vuruşundan gelen topu ve o pozisyonu inceleyecek şimdi.
Bir kez daha inceleyelim.
Olası bir penaltı pozisyonu.
Başlat bir anasını satayım. Bir başlatın, bir başlatın görelim. 10 numaralı oyuncu burada Skriniar'a bir engelleme var.
Onabun Skriniar mücadelesi izletiliyor Burak Pakkan'a.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Buna penaltı verirsen çok basit kalır abicim. Ya abicim ya yapmayın abicim. Yapmayın abi. Buna penaltı verilmez abicim.
VAR Berk Put monitöre davet etti Burak Pakkan'ı.
Buna penaltı verilmez abi. Bokunu çıkarmayın abicim. Bak yemin ediyorum bak. Evet engelleme var. Adam tutmuş. Ama abicim Skriniar'ın kendini yere atma şeklinden belli.
Değişik açılardan pozisyonu izliyor Burak Pakkan.
Bu penaltı değil abicim ya. O kadar da değil abi.
İncelemesi bitti.
Yani verip buna dışarıda faulü verirse penaltı için basit kalır.
Kararını verdi Burak Pakkan. Burak Pakkan penaltı noktasını Gösterdi değerli izleyiciler.
Verdi. Alakası yok. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir de sarı kart gördü.
Yemin ediyorum. Bu penaltı verilecek bir penaltı değil.
Olawoyin'e ikinci sarı kart ve kırmızı kart.
İkinci sarıdan kırmızı gördü adamlar. Ben sadece kamuoyunun takdirine şunu bırakıyorum.
21. dakikada da Fenerbahçe ceza sahası içinde hakem Tarık'a yönelik bir hareketten dolayı sarı kart görmüş oldu.
Şu pozisyonun dışarıdaki haliyle içerideki haliyle farklı karar verilip verilmeyeceğini değerlendirin.
İkinci sarıdan kırmızı kartla oyun dışında kaldı Olawoyin.
Kurala bakın. Sen bu pozisyona bu kadar basit bir şeyle penaltı veremezsin.
Fenerbahçe ilk yarının son anlarında penaltı kazandı.
Veremezsin abicim. Evet, adam sarılma pozisyonuna gitmiş de böyle düşürme, itme, çelme yok lan, yok yok.
Zeki Murat Göle az önce Fenerbahçeli Adil Çakır'ı sarı kartı gördü. Penaltı pozisyonu ekranlarınıza geliyor bir kez daha.
Skriniar da öyle bir atmış ki kendini. O abartmayın abicim. Abartmayın. Bu pozisyona ceza sahası dışarıda faul verirsin.
Olawoyin'in Tarık Skriniar'a Fenerbahçe penaltı kullanacak.
Penaltı için yeterli değil. Penaltı için yeterli değil abicim.
Çaykur Rizespor 10 kişi kaldı.
Dev gibi adamsın lan, bu benim şey nasıl düşüyorsun? Ben bu pozisyona penaltı vermezdim abicim. Açık söylüyorum bak, yemin ediyorum bu pozisyona penaltı vermezdim.
Dzeko beyaz noktaya dikti topu.
Şimdi Fenerbahçeli dedik. Aha şimdi Fenerbahçeli te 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 pe pe pe. Kusura bakmayın, geberseniz de ben futbolu kuralına göre değerlendireceğim. Bir boktan anlamıyorsunuz. Bari bırakın anlayan konuşsun.
Hakemlere itirazları devam ediyor Rizesporlu oyuncuların.
Gidin önce kurallara bakın. Bir bakın. Bu arada Rizespor 10 kişi kaldı aynı zamanda. İkinci sarıdan kırmızı gördü adam.
Kasper Höyen Burak Bakkal'ın yanında.
Faul yapan 10 numara oyuncuydu.
Tarık'a kalesine geçmesini söyledi.
Ben bu gole sevinmeyeceğim abicim.
İlk yarının son anlarında farkı bire indirme fırsatı Fenerbahçe için.
Ben bu gole sevinmeyeceğim. Ben bu gole sevinmeyeceğim abi.
Edin Dzeko topun arkasında. Heyecan seviyesinin oldukça yüksek olduğu bir an Ülker Stadyumunda. Edin Dzeko geldi topa. Edin Dzeko ve gol!
Ben bu gole sevinmeyeceğim abicim. Kimin ne düşündüğü zerre kadar umurumda değil.
Edin Dzeko topu ve kaleci Tarık'ı ayrı köşelere yolladı.
Bir kısmınız penaltı diyecek, bir kısmınız penaltı değil diyecek. Benim şahsi görüşüm, benim kendi fikrim bana önemlidir.
Farkı bire indirdi Fenerbahçe.
Ben bu pozisyonun basit penaltı verildiğine inanaraktan ki zaten öyle.
11. golünü attı ligde Edin Dzeko.
Bu yüzden sevinmiyorum abicim. Yani sen
Fenerbahçe 1, Çaykur Rizespor 2.
hakem birinden kart mı çıkardı görmedim.
İlk yarının son anlarında
Yani sen bu şekilde böyle saçma basit şekilde maç kazanacaksan hiç kazanma daha iyi abicim.
Edin Dzeko'yla farkı 1'e indirdi Sarı Lacivertliler.
Hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Oyun oynamıyoruz ha. Hakem şu anda bizi maça tuttu.
Ali Sowe tekrar başlattı oyunu.
Açık ve ne söylüyorum. Varda yabancı hakem var. Şu var. Geçin şu yabancı var hakem yalanlarını da geçin.
Samet'in pasında Ghezzal.
Hepsi ayarlanmış ibneler. Başka bir şey değil abicim.
Raşit Ghezzal.
Yazıklar olsun. Yemin ediyorum, Allah'ın adına yemin ediyorum. Bu pozisyona gidin, Avrupa'da penaltı verilmez bu kadar basit bir şekilde.
Diego Carlos dokundu.
Tabii ki birkaç tane örneğini çıkaracaksın da böyle basit hakemlerin verdiği kararlarla çıkarırsınız.
Şimdi Amrabat.
Başka bir şey değil abicim.
Amrabat.
Aynı pozisyon Galatasaray maçında olmuştu, ona da penaltı değil demiştim.
Ali Alipovic'ten döndü top.
Beşiktaş maçında oldu, ona da penaltı değil demiştim. Bu kadar basit abicim.
Tekrar Amrabat. Fred. Üst direk Patladı top Edin Dzeko'nun şutu sonrasında.
Fenerbahçe ikinci yarının işte 10 dakikası oynanıyor.
2-2'ye yaklaştı Fenerbahçe.
56. dakikadayız. Tek kale oynuyor. Rakip eksik kaldı. Mental olarak da düştüler. Fenerbahçe şu anda tek kale oynuyor abicim. Ama niye?
Fred.
Şimdi sen ilk yarı bu oyunu niye oynayamıyordun? Rakibinle 11-11 iken 2-0 gerideyken niye bu oyunu oynayamıyordun?
Yoğun baskı Fenerbahçe'den Kostic'in ortasında karşılayan Muçi.
Niye oyunda tutulunca oyun oynamaya başlıyorsun Fenerbahçe? Bu şekilde ilk yarıda oyna, gol atma, ben yine seni tebrik edeyim. İlla ki hakem bir devreye girmesi gerekiyor. Sabahtan niye bu oyunu oynamıyorsun?
Oğuz soluna çekti.
He?
Oğuz'un ortası. Tarık aldı topu.
Rakip 10 kişi kaldı. Olmayan penaltıdan gol attık.
10 kişi oynayan Çaykur Rizespor karşısında oyuna hükmetmeye devam ediyor ikinci yarıda Fenerbahçe.
Tabii ki oynayacaksın. Tabii ki oynayacaksın. Hiçbir şey söylemiyorum.
İşte Tarık'ın müdahalesi sonrasında direkten dönen top.
Hiçbir şey söylemiyorum. Yani şu an Fenerbahçe bu iyi oyunu oynamaya başladı.
Müthiş bir şut, müthiş bir hamle devamında.
İyi oynuyor ya şu anda. Şu anda bu oyunuyla gol atsa ben sevinemedim. İçimde artık şey oldu böyle içimde yani o heyecan, o şey bitti artık.
90'a doğru giden topa müthiş uzanmış az önce Tarık değerli izleyiciler. Şimdi Fred.
Ya yeter anasını satayım ya. Ya bir maç hakem konuşulmasın anasını satayım ya.
Fred'in pası kaleciyle Hadžiahmetović topu kazandırdı Ali sola.
Galatasaray'mış, Beşiktaş'mış, Fenerbahçe umurumda değil kardeşim.
Sağ taraftan kaptırmadı ileriye.
Ben hakem konuşmak istemiyorum.
Aradan bıraktı Raşit Ghezzal'a.
Yeter ya.
Destek bekliyor. Sakatlığı var. Kasper Højer sakatlık yaşıyor.
Ben de mental olarak düştüm yemin ediyorum.
Burak Pakkan gitti yanına.
Ya abicim.
Sağlık ekibini çağırdı oyun alanına Burak Pakkan.
Tadiç Rizesporlu futbolcu tam görmedim de orada bir ayaklarını çarpıştı, birbirlerine bastılar, tam bilmiyorum. Ha, Tadiç şu an anlatıyor galiba, Tadiç orta açarken ayağım ona çarptı diyor. Akan oyunda bu tür pozisyonlar normaldir. Yani ben şunu bütün samimiyetimle soruyorum. Ya sevgili Fenerbahçe, sen sadece rakibin eksik kaldığında mı oyun oynayabiliyorsun?
Højer'in tedavisi sürüyor.
Sen ilk yarıda mesela niye oyun oynayamıyorsun? Rakip 10 kişi, gol atamıyorsunuz.
Son 20 dakikaya doğru hazırlıyoruz değerli izleyiciler.
İnşallah da atamazsınız. İnşallah da atamazsınız.
2-1'lik üstünlüğünü koruyor. Fenerbahçe karşısında 10 kişi mücadele ediyorlar ikinci yarıda.
Ya bir takım nasıl bu kadar beceriksiz olmayı başarabiliyor ya? Ben biliyorum bu maç dönecek. Ben çok iyi biliyorum. Ben o mesajı çok iyi aldım zaten de. Olayı bu noktaya niye getiriyorsunuz?
Az önce Tadic'in bu ortası, Tarık'ta kaldı top.
Gerek yok ya.
Ya illa ki kötü bir şeyin mi yaşanması gerekiyor ya?
Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci oyuna girecek birazdan.
Yeter ya, yemin ediyorum yeter ya. Fenerbahçe bu arada bütün ofansifleriyle sahada İrfan Can Kahveci eksik, o da girse buna rağmen ya 25 dakikadır gol yok lan sahada.
Florian Kaptay'la
İnşallah da atamayız.
Rize Spor'da Szymański, Hacı Ahmetoviç. Şimdi Ghezzal. Ghezzal ikili sıkıştırma.
Faul.
Oğuz aldı topu. Şimdi Szymański.
Hakem vermedi bu arada.
Szymański'nin ortası kafa.
Ananı satayım.
Ve kaleci Tarık. Arka direkte kafayı vurdu En-Nesyri.
Oha!
Müthiş bir kurtarış Tarık'tan.
Ben kaleciyi tebrik ediyorum.
2-2'ye çok yaklaştı Fenerbahçe.
Yemin ediyorum helal olsun.
Tarık'ın kalesinde devleşti bir an değerli izleyiciler.
İnanılmaz. Ne oldu burada?
İşte Raşit Ghezzal'ın kaybettiği top.
Burada faul var mı tam anlayamadım da.
Szymański'nin ortası, En-Nesyri ve Tarık'ın kurtarışı.
En-Nesyri bu arada çok sert uçarak vurdu kafayla, hakem topu alıp. Ha tamam. Tamam. İtiraz vardı orada, hakem ondan dolayı kaleciyle konuşuyordu. Kaleci yemin ederim güzel kurtardı.
Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe'den Mithat. Yatarak müdahale, Oğuz tekrar kaptı topu. Oğuz'un ortası ceza sahası. Edin Dzeko vurdu, üst direkten döndü top.
Ananı satayım. Ne oluyor?
İkinci kez bir topu direkten dönüyor Edin Dzeko'nun.
Oy!
Szymański.
Oğlum ne oluyor lan?
Müthiş bir pozisyon daha Fenerbahçe adına.
Yine Dzeko. Dzeko'nun ikinci direkten dönen topu bu arada.
Şimdi orta ceza sahasına doğru. Mochi'den döndü.
Yemin ediyorum şoktayım.
Talisca vuramadı istediği gibi. En-Nesyri. İrfan Can. İrfan Can geriye. Szymański. Edin Dzeko. Müthiş bir baskı kurdu Fenerbahçe.
76 dakika ya kalk Dzeko, bir şey yok Allah aşkına yapma ya.
Szymański'nin ortası. Mochi'den döndü. Şimdi Fred. Çıkarttı Oğuz'a.
Fenerbahçe baskıyı çok pis artırdı bu arada.
Oğuz'dan Fred'e. Fred. Şimdi Oğuz tekrar. Oğuz ceza sahası içinde. Oğuz döndü, vurdu, direkten döndü. Neler oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Bir şut daha dışarıya.
Oy! Abi ne oluyor lan?
İnanılmaz bir an. Kadıköy'de üst üste direkten dönen toplar.
Ananı satayım. Bak Allah'ın adına yemin ediyorum. Allah bırakmıyor.
Müthiş sekanslar yaşanıyor.
Yemin ediyorum Allah bırakmıyor.
Dzeko vurdu, üst direkten döndü.
İnanılmaz. 3 tane direk üst direkten.
Oğuz vurdu, yine üst direkten döndü.
3 tane direk. Üçü de üst direk. İnanılmaz.
Üst direk. 3 kez topu karşıladı değerli izleyiciler ikinci yarıda.
Of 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 of. Hakemler maçın anasını ağlattı.
Ceza sahası. Talisca vurdu Tarık.
Gitti.
Edin Dzeko ve gol!
Gitti. Sevinmiyorum abicim. Sevinmiyorum. Yazıklar olsun.
Edin Dzeko!
Yazıklar olsun. Yazıklar. Püh!
Attı golünü.
Utanmadan seviniyorsun. Karakterinize sokayım sizin ben.
2-2'ye getirdi skoru Edin Dzeko.
Utanmadan seviniyorsunuz. Utanmadan seviniyorsunuz.
Köyde müthiş bir sevinç var Fenerbahçe taraftarında.
Lan anasını karakter yok mu lan sizde anasını satayım? Yemin ediyorum vallahi billahi tillahi hakem bize yardım ediyor lan.
Dzeko'yla 2-2'ye getirdi skoru Fenerbahçe.
Ya bu kadar olmaz abi, olmaz olmaz.
Talisca vurdu.
Bu kadar olmaz ya.
Edin Dzeko kontrol etti vurdu.
Ligin boku çıktı anasını satayım ya.
Top ağlarla buluşturdu.
Ya ben böyle maç kazanacaksam zaten ben ölmüşüm bitmişim lan. Ben ne maç kazanacağım lan?
Evet, Edin Dzeko. O da kaleci ve takımının ikinci golünü attı.
Ben ne maç kazanacağım? Gerek yok böyle şeylere, yok.
Fenerbahçe 2, Çaykur Rizespor 2.
Adam oyundan çıkıyor sarı karttan, direkt kalkıp adama kırmızı veriyorsun.
9 kişi mücadele ediyor Çaykur Rizespor.
9 kişi rakibe karşı.
Dzeko
Aha böyle.
İlk yarının son anlarında penaltıdan farkı 1'e indirmişti.
İlk gol 10 kişi kaldılar attık. İkinci gol 9 kişi kaldılar attık. Herhalde üçüncü golü de muhtemelen 8 kişi kaldıklarında atacağız.
Skor 2'ye getirdi değerli izleyiciler.
Hiçbir şey söylemiyorum.
Diego Carlos oyundan çıkıyor Fenerbahçe'de.
Bu arada bir şey olmuş galiba.
Cenk Tosun oyuna girecek. Bu arada Buljubasic Rachid Ghezzal'ın yerine oyuna girecekti değerli izleyiciler.
Şöyle bir şey oldu ya.
Sarı kartlar çıkıyor bu arada yedek kulübelerine doğru.
Rizespor'un teknik direktörü VAR'a gitti ya, ne oldu ben onu anlamadım. Bir şey kaçırdıysam bilmiyorum. Bir şey kaçırdıysam bilmiyorum. Ama yazıklar olsun.
Evet, Rachid Ghezzal takımını 9 kişi bıraktı değerli izleyiciler bu arada.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Rize Spor'u lime lime doğradılar abicim.
Buljubasic'e yedekte hakem kırmızı geçirdiği için
Rize Spor Fenerbahçe'nin içinden geçti.
ve alkışları sonrasında çift sarı karttan kırmızı kart gördü Ghezzal.
İlk yarı 45. dakikaya kadar. Elinizi vicdanınıza koyun, doğru konuşun. Ulan Fenerbahçe böyle maç kazanacaksa rezillikten kazanmasın.
Buljubasic yerine oyuna girecek.
Puh! Böyle mi maç kazanıyorsunuz lan? Sonra ben konuşunca bu adam Fenerbahçeli değil. Bu adam primci. Bu adam Galatasaraylı. Lan siktirin gidin işinize bakın lan karaktersizler. Sizin olmayan şerefinize sokayım ben.
Sağlık ekibi oyun alanında
Haysiyetsizler. Sahtekarsınız ulan, sahtekarsınız.
tedavisi yapılıyor değerli izleyiciler.
Sahtekarsınız. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
İvan Tadic ekibi,
Fenerbahçe'nin büyüklüğünü bitirdiniz, bitirdiniz. Bu hareketlerle Fenerbahçe'nin büyüklüğünü bitirdiniz kardeşim. Fenerbahçe'nin büyüklüğü bu değil kardeşim. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Jose Mourinho,
Mourinho çık adam gibi adamsan çık adam gibi söyle ki hakemle kazandık. Şerefin namusun varsa çık konuş ulan.
Hacı Ahmet kenara geliyor.
Varsa şerefin namusun hadi çık şimdi hakem konuş. Yeter ulan, ligden soğudun lan, maçtan soğudun anasını satayım. Bu ne lan?
Edin Dzeko gol sayısını 12'ye yükseltti.
Allah belanızı versin inşallah.
Szymański, Tadic, Tadic sağ ayağıyla kesti içeriye doğru. Kafa, gol!
En-Nesyri! Yine kafa En-Nesyri!
Ben sadece şunu söylüyorum. Şimdi Fenerbahçe hak ederek mi maçı kazandı?
89'da geri dönüyor Fenerbahçe.
Şimdi Fenerbahçe bu maçı hak ederek mi kazandı?
2-0 yenik duruma düştüğü maçta 3-2 öne geçiyor En-Nesyri ile.
Sizin hiç Allah'ınız, dininiz, imanınız, vicdanınız yok mu? Rakibin anasını ağlattınız, rakibi paramparça ettiniz, doğradınız.
İşte Tadic. Sağ ayağını aldı.
3-2 maçı çeviriyoruz.
Ortayı yaptı.
Bu mu Fenerbahçe?
Kafa golleriyle Fenerbahçe'ye hayat vermeye, devam ediyor En-Nesyri.
Sonra rakiplerimiz bizimle dalga geçince zorunuza gidiyor.
Tarık'ın üzerinden geçen top ağlarla böyle buluştu.
Fenerbahçe'nin büyüklüğüne bak. Tüm alamını.
Havada kalıyor bir kez daha En-Nesyri.
Fenerbahçe'nin büyüklüğüne bak. Ben böyle büyüklüğe sokayım. Tüh. Böyle büyüklüğe sokayım.
Fenerbahçe 3, Çaykur Rizespor 2.
Utanmadan nasıl sevinebiliyorsunuz ya? Ya nasıl utanmadan sevinebiliyorsunuz ya? Lan ben utanıyorum lan, sevinemiyorum.
13. golünü attı En-Nesyri.
Sevinemiyorum lan.
Oynadığı son 7 maçın 6'sını ağları havalandırdı.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Sanal gerçeklik animasyonunu paylaşacaktık.
Baksana gösteremiyor. Daha VAR'ın offside pozisyonunu bile gösteremiyorlar.
Teknik bir sorun oldu. Şimdi Talisca, Fred ve son düdük geldi değerli izleyiciler.
Puh! Yazıklar olsun diyorum.
3 puan Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe'nin hakemle kazanmış olduğu bir maça daha tanıklık etmiş olduk.
Maçın sonucu Fenerbahçe 3, Çaykur Rizespor
Bir Fenerbahçeli olarak bir kez daha utanıyorum. Siz geberseniz de, kudursanız da, kıçınızı da yırtsanız, kendinizi paramparça etseniz, beni lime lime doğrasanız da ben buyum.
2-0 geride düştüğü maçta Çaykur Rizespor'u 3-2 mağlup ediyor Fenerbahçe. 3 puanı hanesine yazdırıyor.
Hakem Rize'den aldı, bize verdi. Bu kadar basit.
51 yapıyor böylelikle.
Biz böyle rezil küçük bir duruma düştük.
İşte bu golleriyle maçın başında iki farklı üstünlük yakaladı Çaykur Rizespor.
Tamam mı? Bu kadar basit abicim. Yazıklar olsun. Rize Spor'un camiasından da özür diliyorum.
İlk yarının son anlarında Onur penaltıya sebebiyet verdi.
Özür diliyorum. Yazıklar olsun. Hiçbir şey söylemiyorum.
İkinci sarıdan kırmızı kartı gördü aynı zamanda.
Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere.
Penaltıdan.